Talisca'dan olay yaratan hareket. Al Nassr taraftarıyla ipleri koparttı. Türkiye'ye gönderin. Suudi Arabistan Pro Ligi'nin iki N C I haftasında Al Nassr, Al Taawon'a iki ila sıfırlık skorla mağlup olunca ortalık yangın yerine döndü. Maç boyunca kötü bir performans ortaya koyan Talisca'yı yuhalayan Al Nassr taraftarına Talisca'dan cevap geldi. Al Nassr, Suudi Arabistan Pro Ligi'nin iki N C I haftasında Al Taawon ile karşı karşıya geldi. Al Eveyl Park'taki müsabaka konuk takımın iki ila sıfırlık galibiyetiyle sona erdi. Talisca'dan isyan bayrağı taraftarların kendisini eleştirip yuhalamasına dayanamayan Brezilyalı oyuncu sahayı terk ederken el, kol hareketi yaparak taraftarlara cevap verdi. Sosyal medyada büyük tepki çeken Talisca'nın takımdan ayrılması neredeyse kesinleşti. Al Nassr onu Türkiye'ye G Ö N D E R M E L I. Maçtan sonra